Tozluyaka'da bu sefer de dikkatler Cemre üzerine çekildi. Vefa'nın ölümünden sadece 5 dakika önce aynı karede görünmeleri şüpheleri iyice artırdı. Aliler ve Berkler artık hepsi Vefa'nın katili Cemre diye düşünüyor. Ancak yine bir aldatmaca ve ters köşeyle karşı karşıyayız. Herkesin duruma bu açıdan bakması da Cemre'yi çok zor durumda bırakacaktır. Vefa konusuna gelirsek, öncelikle birinci bölümde Bilal Ali'lere siz arabaya geçin deyip Vefa'yı çağırıyor. Sonrasında gizli gizli bir şeyler konuştuklarını, hatta Bilal'in ara ara arabayı kontrol ettiğini görüyoruz. Belli ki konsere girmeye çalışmasının sebebi uyuşturucu satmaktı. Giremeyince de satması için Vefa'ya vermiş gibiydi. Yani Vefa da onun gibi satıyor olabilir. O sırada Ali'nin bu durum dikkatini çekiyor ama Bilal çocuğa biraz para verdim deyince unutuluyor. Daha sonraki bölümlerde Çağrı ve Ege'nin ifadelerinde hep uyuşturucuyu Vefa'dan aldık gibi söylemler bulunuyor. Orada da kendilerini kurtarmak için uydurduklarını düşünmüştük ama gerçek çok başka olabilir. Vefa'nın babasının saf bir olduğunu düşünürsek muhtemelen Vefa bu şekilde evine bakıyor olabilir. Sonuç olarak Vefa'nın ölümünde başka olaylar dönmesi çok muhtemel ve yavaş yavaş artık bu gerçekler ortaya çıkacaktır. Bu gerçekleri bilen bir kişinin de Ali ve Berkleri oraya gerçeğe yönlendirdiğini düşünebiliriz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip siz de diziyle ilgili yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.